Kadınca T V'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz kişisel gelişim uzmanı ve eğitmen Serap Atlı. Hoş geldiniz Serap Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bugün nelerden bahsedeceğiz? Hemen konuya girelim.
Bugün nelerden bahsediyor olacağız? Bilinçaltı nedir? Bilinçaltı hayatımızı nasıl etkiliyor? Bunlar hakkında konuşacağız.
Hı hı. Hemen girelim o zaman. Bilinçaltı nedir ve aslında bizi nasıl yönlendiriyor?
Bilinçaltı nedir? Bilinçaltı bizim anne karnına düştüğümüz an itibariyle kayda almaya başlıyor.
Hı hı.
Bilinçaltı aslında bizim en büyük hazinemizdir. E, hayatımızda vermiş olduğumuz bütün kararları aslında bilinçaltına göre veriyoruz.
Hı hı.
E, yani kişinin şu anda vermiş olduğu karar aslında bilinçaltına göre veriliyor.
Doğru.
Peki bu nasıl oluyor? E, kişi anne karnında kayıtlar başlar.
Hı hı.
Ee, anne karnında dışarıdan aldığı sesler, anneden, e, annenin duygusu, annenin ruh haline göre ilk başta hayata olan e, algısı başlar kişinin.
Hı hı.
Hayata karşı düşünceleri, algıları gelişmeye başlıyor.
Ne kadar önemli aslında erken dönem.
E, dünya benim için güvenli bir yer, dünya benim için tehlikeli bir yer, dünya benim için huzurlu dolu, insanlar güvenlidir, insanlar tehlikelidir gibi annesinin yaşadığı olaylara ve ruh haline göre bir tepkiyle gelişmeye başlıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Daha sonrasında kişi dünyaya geldikten sonrasında da yine dış gözlemle de etrafındaki olaylara göre de e, olaylara karşı bir kod oluşur bilinçaltında.
Hı hı. Hı hı.
E, yine bunu şöyle örnekle açıklayalım. E, ilk başta kişi istenmeyen bir bebekse anne karnında değersizlik duygusuyla tanışıyor.
Yükleniyor, evet.
Ve bu değersizlik duygusu da ilerledikçe insan ilişkilerinde ikiye ayrılır. Ya narsist bir kişiliğe bölünür kişi ya da asosyal, içine kapalık, sürekli girdiği her ortamda ki hayır diyemeyen, kendi duygularını ifade edemeyen, sürekli kendini onaylayabilmek için çaba sarf eden bir hale bürünüyor.
Hı hı. Daha edilgen bir hale geliyor aslında, değil mi?
Ya da narsist kişiliğe bürünüp daha bencil, saldırgan, öfkeli bir tutum sergileyebiliyor.
Tam tersi. Hı hı. Peki e, bilinçaltını temizlemek mümkün mü? Yani aslında bu kodları geçmişten gelen düzeltmek mümkün mü?
Evet, bilinçaltı kayıtlarımızı dönüştürebiliyoruz. Bilinçaltı seanslarıyla bunlar mümkün oluyor. İlk başta mesela ben yine kendi danışanlarımda e, ilk başta bir ön görüşme yapıyoruz.
Hı hı.
Kişinin bir hayat hikayesi dinleniliyor. Kişi orada hangi kodları aldı? Buna bakılıyor. E, bu tabii ki onun konuşmalarını dinleyerek sürekli kullandığı kelimelerden fark ediyoruz, oluşturuyoruz ve bilinçaltı seanslarında da duygu dönüşümleriyle birlikte de Bu duygularını dönüştürebiliyoruz.
Tabii ki. Hı hı. Hı hı. Peki kaç seans sürer bir bilinçaltı seansı?
Bilinçaltı seansı kişiden kişiye değişebiliyor.
Değiş.
E, Çünkü burada yine en önemli noktalardan bir tanesi kişinin değişime direnç göstermesi, yeniliğe açık olmaması ile ilgili olabiliyor.
Hı hı.
Yine bu duygudan bir kazanım elde etmiş oluyor. Bu duyguyla beslenmiş olabiliyor.
Hı hı.
Bu duygu onun hayatında farklı bir kazanım elde etmişse, e, bir kişide bir seansta sonuç alabiliyorken bu tür kişilerde de dört beş seansta uzayabiliyor.
Hı. Uzayabiliyor. Aslında kişinin kendisiyle ve hayattaki tecrübeleriyle çok alakalı.
Kesinlikle.
Ee, peki olumlamalarla bilinçaltını değiştirmek mümkün mü? Ya da siz kendi pratiğinizde kullanıyor musunuz?
Evet, olumlamalar zaten burada en önemli nokta.
Hı.
Yani şöyle düşünelim, bilinçaltında bizim aslında bir bahçe gibidir. Ne ekiyorsak onu biçiyoruz.
Hı hı.
Kişi geçmişte bilinçaltına olumsuz duyguları ekledi.
Evet. Hı hı.
Ve bu olumsuz bu duygulardan dolayı da yine kişinin hayatında panik atak, anksiyete gibi duygular ve durumlar oluştu.
Hı hı.
Şimdi biz bilinçaltı seansıyla bunu dönüştürdük ve orada bir alan açıldı. Şimdi buraya yeni duyguları ekleyebilmemiz için işte değersizlik duygusu olan bir kişiye ben değerliyim olumlamalarıyla, tabii bunun teknikleriyle birlikte de çalıştığı zaman kişi tamamıyla hayatı dönüşmüş oluyor tabii ki.
Dönüşebiliyor. Süper. Peki bilinçaltı üzerinde çalışırken sormamız gereken sorular var sanırım. Nedir o sorular?
Şimdi burada kişi bilinçaltında çalışırken kişi, e, kişiyi gerçekte sabote eden duygu nedir?
Hı.
Psikomatiksel olarak e, bunu tam yoğun olarak nerede hissediyor?
Hı hı.
Ee, yine değersizlik duygusu kişide boğaz bölgesinde oluşabiliyor. Kendini ifade edememe ile ilgili ciddi sıkıntı yaşayabiliyor.
Anladım.
Ee, yine değersizlik duygusu kişiden kişiye değişebiliyor.
Hı hı.
Blokajları, psikomatiksel durumları değişebiliyor. İşte ilk başta kişi bir derin nefes egzersizleriyle bir bedenini dinlemeli. Bu e, fizik bedeninde onu nerede sabote ediyor?
Hı hı.
Boğaz bölgesinde ise orada çok yoğun bir duygu fark ettik. Ha, kendini ifade etmekte sıkıntı yaşıyor birey.
Anladım.
O zaman burada da bununla ilgili çalışmalar yaptığımızda da dönüşümler elde edebiliyoruz.
Yine dönüşüm oluyor. Ee, peki bir mesela örnek vermek istesek, bir dönüşümden bahsetsek, bir danışanınız işte buradan buraya geldi diyebileceğiniz böyle güzel bir örnek var mı seyircilerimiz için?
Ee, evet, böyle bir örneğim var. Ee, yine bir danışanım da e, benim hiç unutmadığım hikayelerimden bir tanesiydi hatta. Biraz zor da bir durumdu çünkü benim için.
Hı hı.
E, ilaç kullanan bir danışanımdı ve uzun yıllardır psikolojik bir tedavi görmüş Bakırköy Rus Sinir Hastanesi'nde.
Tedavi gör. Hı hı. Hı hı.
Şimdi bazı bilinçaltı seansları yaparken bizler ilaç tedavisiyle birlikte götüremeyebiliyoruz.
Tabii ki.
Ee, ve kişi de zaten burada sonuç alamadığı için bana başvurmuştu ve ilaçları o evrede de bırakmıştı. Tabii benim için de ciddi bir sorumluluktu burada.
Büyük sorumluluk.
Ee, ve onunla tedaviye başladığımızda ciddi olarak sıkıntı yaşıyordu. Kendini ifade etmekte, konuşmakta çok sıkıntı yaşıyordu. Ee, sosyal hayatında çok sıkıntı yaşıyordu. Ee, Yeteneklerini kullanamıyordu.
Hı hı.
E, ve şu anda da tekrar meslek hayatına geri dönüş yaptı.
Ne güzel.
Kendisini çok rahat ifade edebiliyor. Çocuğuyla ciddi iletişimleri vardı. Bunları çok rahatlıkla dönüştürebildi.
Ne güzel. Tabii ki e, burada bahsederken de üstünü çizelim. Her kişinin iyileşme hikayesi, iyileşme öyküsü, dönüşme öyküsü çok farklı. Tabii ki e, modern tıp e, her zaman ilk tercih ve her zaman önce ona önem verilmesi gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama onun yanında yandaşı olarak eşlik eden gerçekten çok farklı teknikler de var ve çok da işe yarar teknikler var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki e, biraz da sizden bahsedelim. Siz nasıl aslında bu alanda çalışma yapmaya başladınız?
Ee, Ben bu alanda nasıl çalışmaya başladım? Uzun yıllar zaten eğitim sektöründe çalışıyordum.
Hı hı.
Eğitim danışmanlığı ve yöneticilik yapıyordum. Eğitim kurumlarında da zaten öğrencilere mental koçluk yapıyordum burada da.
Tabii.
İlgi alanımda psikoloji. Yine ilk başta kendi hayatımda bir dönüşümle başladım. Benim de kedi köpek fobilerim vardı hayvanlara karşı.
Hı hı. Hı hı.
İnanılmaz bir şekilde korkuyordum ki şu alanda bir kuş olsa ortamı terk ediyordum çığlık çığlığa.
Ne enteresan bilinçaltı.
Ee, ve yine bilinçaltı seanslarıyla araştırdıktan sonrasında kendi bu korkularımı dönüştürdüm.
Hı hı.
Şu anda bir kedi bile besleyebiliyorum çok rahatlıkla.
Ne güzel.
Ee, arkadaşlarımla benim en büyük sıkıntılarımdan bir tanesi bir balık restorantına gittiğimizde kediler olduğu için hep böyle bir çığlık atardım ve çok utanırdım. Ortama dahil olamazdım.
Şimdi hepsi geçti.
Şimdi ilk bu seanslarımdan sonrasında, dönüşümlerimden sonrasında arkadaşlarla restoranta gidelim dediğimde e, ya şimdi kedi var sen korkarsın. Yok dedim, bir şey olmaz. Şimdi kedi geldi, ben kediyi sevmeye başlayınca herkes bir şaşırdı.
Ne güzel.
Nasıl oluyor diye. Evet, bu şekilde mümkün oluyor.
Mümkün oluyor. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Kadınca T V'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.